Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kuantum fiziğinden bahsedeceğim. Evrenin en küçük sırlarını anlamanın anahtarı kuantum fiziğinde gizli. Hazır olun, zihinleri zorlayacak kuantum fiziği dünyasına dalıyoruz. Bir parçacığın aynı anda iki yerde olabildiği bir yer hayal edin. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Kuantum fiziği, her şeyin yapı taşları olan atom altı parçacıkların davranışlarını inceler. Bu parçacıklar epey tuhaftır. Hem dalga hem de parçacık gibi davranabilirler. Bir elektronun nerede olduğunu değil, nerede olabileceğini tahmin ederiz. Bir de kuantum dolanıklık var. Işık yılı uzaklıktaki iki parçacık bile birbirini anında etkileyebilir. Sanki evrenin bir ucundan diğerine gizli bir el sıkışmaları var. Kuantum dünyası, keşfedilmeyi bekleyen gizemlerle dolu. Bu tuhaf ama bir o kadar da büyüleyici alana daha derine dalmaya hazır mısınız? Meraklı kalmaya devam edin, bilim meraklıları.